Hadi bakalım, hazır mıyız?
Hadi bir, iki,
Ayşegül.
korkuyorum.
Ben uçtum.
Ama ya.
Nasıl uçtum? Nasıl uçtum?
Ben uçamıyorum.
<laughs> Ben nasıl uçtum? Çok iyi diyordu. <laughs>
Şey şey. Gel şimdi bot alalım.
Merdivene geldik.
Ha, bot alalım, maviye gidelim.
Yok, önce botsuzları yine şey yapalım.
O zaman sağ tarafa gidelim baba.
Hadi bakalım sağ tarafa gidelim.
Hadi bakalım. Anne, en sağ taraftayız. Yani oradan. Evet. Bay bay. E, korkuyorum ama ben oradan.
<laughs> Dur bakalım.
Ya bir anda düşersem?
Belli hızdan sonra yüzüme sürekli şey vuruyor, göremiyorsun nereden kaydığını.
He. Bana o oldu işte.
Suratıma suratıma su vuruyor sürekli.
Aha. Ben onun için gözlük taktım. <laughs>
Hiçbir şey göremiyorum ki. Nereye geldik? Burası oldukça yüksekte. Hatta en yüksekte olan bu değil mi? O suyu da çok akıyor Ayşegül. Önce ben. Ayşegül görüşürüz. İyi iyi güzel. İlk çığlığını attı. Şimdi ikinci çığlık gelir. Hoş geldin.
Nefes alamadım.
Ciddi mi?
Kötü.
Ha, öyle mi diyorsun? Değil mi?
Hiç nefes alamadım ben.
<laughs>
<laughs> Hiç. Bir yere şunu çıkardım. Kötü. <laughs> Ben beğenmedim. Yani.
Bravo diyor.
<laughs> Bravo ama.
Oh.
Şimdi e, kırmızıdan kayalım mı, ne dersin?
Hangi kırmızı?
O kırmızı.
Ondan mı?
Hayır, şundan. Turuncu yani.
Ha bundan?
Ha.
Olabilir.
O kırmızıdan kaydık mı? Ne?
Kayamayacaksın sandım.
Kayamadım zaten, nefes alamadım.
<laughs>
Çığlıkları sana atmadım. Attı ya. Bir kere Ha.
Bir kere at. Ben ikinci çığlık geliyor dedim, gelmedi.
İyi değil de o kadar kötü değildi. Evet. Ben başlatıyorum Ayşegül. Aşağıda görüşürüz.
Görüşürüz.
Şurada çekeyim, bir daha gözükmeyecek çünkü. Karanlık. Tersim döndü. <laughs> Bu da yan çekmiş şimdi. Bir garip olacak şeyde. Şimdi bekleyelim bakalım Ayşegül'ü. Hoş geldin. Hoş geldin. Nasıldı?
Ben yine durdum.
Aa. Ben hiç durmadım var ya, bir sağa vuruyorum bir sola vuruyorum.
Bir yerde durdum küçük bir yerde, sonrasında acayip hızlandım.
Albo nie, weźcie jedna para ten, żeby nie było czekania.
Böyle bir sağa gidiyor bir sola gidiyor, böyle öyle bir şeydi benim.
Burada güvenliğin dediğini yapınca daha da yavaşladım ben.
Allah Allah.
Kendim normal onları yapmadan durunca e, sonda işte hızlandım.
Hiç kendini itmeden mi gidiyorsun acaba?
İçiyorum. Alalım mı?
Yok. Şu sarı şey yeşile turuncuya gidelim.
Hayır. Ha tamam. Sen yeşilden kay, ben turuncudan kayayım.
Olur. Evet haydi bakalım. Sen turuncu mu?
Ben turuncu. Bekle bana bana ver onu.
Ah. Yamuk tutuyorsun, çekiyor şu an.
Biliyorum.
Tamam. Kolunu böyle yapsana.
Ben yapamam ya. Öğleden sonra çekeyim ben.
Tamam.
Şöyle ben. Bir, iki, üç. Ay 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 ay.
Neredesiniz? <laughs> Tam bağırıyordum yaşa Fenerbahçe diye.
Ne?
Yaşa Fenerbahçe diyecektim.
Ha duydum duydum duydum.
Fener'de kaldım.
Hı hı. Devamını getiremedim.
Suya düştüm o ara.
Ben bir kere yaptım, onu duydum mu?
Ben ay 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 yaptım, repa yaptım.
<laughs>
Onlar duyuyormuştur herhalde.
Azıcık. O gerçekten Fenerbahçe daha çok durdu ve ben çok hızlı kaydım. Bayağı böyle hızlıydım.
Dün bir tane video izledim.
Ha?
Diyor ki dünyanın en çok ikinci olan takımları sıralaması yapılmış. Fenerbahçe yine ikinci diyor. Orada bile ikinci olmuşuz diyor.
Bir şey olmaz.
Artık biraz dinlenecek.
Anne. Hadi bak.
Merj yanmış bile. Ha işte döndü. Hah dönme, aferin. Güzel geldin kız. Güzel geldin. Ondan önceki böyle ters şeyi, simiti ters döndü. Ondan bir ürktüm de. Güzeldi. Ayşegül'ümle nehir dizisine çıktık. Böyle bir nehiri var bunun. Ama ben dünkü gibi güzel oturamadım.
Ben de.
Niye böyle oldu?
Sen tut, ben düzgün oturayım. Ben tutayım, sen düzgün otur.
Değil.
Evet.
İşte böyle bir nehir var.
Şöyle ben bunu yapayım.
Akıntı var burada. Böyle ufak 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 ufak.
Sen düzelsene. Heh. Aa.
Bu inik galiba ya. Neyse. Tamam otur.
Ha. Tamam, oturdum.
Ayaklarımı şöyle koyayım. Tamam. Biraz.
Ay saçım bozulmuş.
Bu da yedek. Sen gel, sana da tutunacağım.
Gel gel gel. Heh, al.
Tamam. Al genç, sen buna bir.
Genç. Hop. Ah, attım. Aldı. Ama biz gidemedik.
Burada hızlanacağız şimdi. Burada akıntı var. Hop.
Hop.
Bak gördün mü? Hayır, çarpma buraya.
Hayır. Ha!
Tamam, ayaklarına dikkat et sen. Bot vuruyorsa vursun.
Aa. Bot vurmuyor, ayağım vuruyor. Bir şey olur mu? Ay.
Yok, ayağın acımasın.
Biraz da sen tut bakalım.
E kapatabiliriz de.
Fark etmez. Ay. Fark etmez.
Şu suyun altından da gözükmeyebilir. Şu birazcık şeyli. Uzun. O bir buçuk dakika sürer.
Bence iki dakika sürer.
Sürmez sürmez bu kadar. otuz beş saniyede paket.
<laughs>
Çok arkaya dönük.
Gezelim.
Evet, kapadım bakalım. Ayşegül Merve o tarafa geçtiler. Sarı'nın ikisi beraber kayacaklarmış. E haydi bakalım. Ben de yerimi alayım. Ha, hadi bakayım.
İlk çığlık Ayşegül'den geldi. Meriş'te ikinci çığlık geldi. İkisini bir attı çığlıkla. Hoş geldiniz. Çalıştırdım bile. Şu mavi olana bineceğiz.
Korkuyorum.
Fazlaca karanlık olacak muhtemelen.
Daha çok benim çığlıklarımı duyacaksınız. Yanlış koydum.
Sen mi çekeceksin, ben mi çekeceğim?
Sen.
Tamam. Hadi bakayım. Ona ben.
O ne lan? O ne?
Yaşa Fenerbahçe. Yaşa Fenerbahçe duyuldu bu sefer. Ayağına dikkat et.
Tamam.
Çok güzel yanaştık.
Çok güzel.
Evet, süper yanaştık. Acaba çekebildim mi? Kız hemen atladı. Al bak.
Ama çok az orada oraya ben ayağımı sürttüm.
Nereye?
Yeah, şeye kaydıra. Çok güzeldi ama çok hızlıydı.
Gerçekten en hızlısıydı şimdiye kadar ki.
En hızlısı. Bir daha binelim mi?
Fıyı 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 uçurdu bizi.
Aynen.
Bir kere daha bir, bir daha kameraya çekmeye gerek yok, tutunamıyorum.
Ben çekeyim mi o sefer?
Sen tutunamayacaksın.
Olsun. Hayır, ben tutacağım bir yandan. Gel gel.
Tutunmak bayağı bir
Ben çekerim bir yandan tutarım.
zor oluyor. Şuydu, mavi olandan kaydık.
Of. He, şurada bir ara bir yukarı çıkar gibi oldu. Demek ki oradayım.
Gerçekten çok hızlıydı. Son tarafa doğru yavaşladı ama.
Evet. Böyle bayağı Hı.
Keyifliydi. Bu kırmızıdan dün kaymıştık.
Ben tekrar kaydım.
Onu çekme. Onu çektik. Çok karanlık zaten. Çekecek bir şey yok onu da.
Evet.
O güzel. Mavi güzeldi. Dediğim gibi gerçekten hızlıydı.
Alttaki turuncu güzeldi ama yavaş o.
O da yavaş, o da şey.
Ben sarıya bindim bir de o bir tık güzel gibi.
Hatta bu maviyi söyleyeyim, öbür taraftaki dik mavi var ya, ondan daha hızlı hissettim ben bunda. Çünkü onda boşsuz kayıyoruz ya.
Daha hızlı. Ha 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 ha.